Ucuz, az yakan, motoru yıllarca saat gibi çalışan, sınıfının en geniş iç hacmine sahip kullanışlı bir sedan desem hangi model aklınıza gelir? Peugeot 301 diyenler bir adım öne çıksın. Onlara söyleyeceklerim var. Çünkü 301 makyajlandı arkadaşlar. Yollara çıktı 2012 yılından beri 5 yılda 360 bin adet satan 301 artık yaşlılık belirtisi gösteriyordu. Fransız üretici Türkiye gibi sedan otomobillerin tutulduğu ülkelerde Peugeot'a can simidi olan 301'i gençleştirme kararı aldı. Bakalım o zaman neler değişmiş bu makyaj, neler kazandırmış 301'e, hadi gelin. 301 ve grubun bir diğer markası Citroen'deki kardeşi C-Elysée neden çok sattı arkadaşlar? B segmenti bir sedan olmalarına rağmen tasarımları sayesinde bir üst sınıftaymış gibi duruyorlar da ondan. Yani biraz daha ağır abi havaları var. Peugeot tasarımcıları aracı makyajlarken 301'in bu avantajını daha fazla avantaja dönüştürmeye uğraşmışlar. Bu belli. Özellikle ön cephede araç neredeyse 508'in aynısı oldu. Çakması demeyin ama üzülür sonra. Hem çakma demek haksızlık olmaz mı arkadaşlar? Yapmayalım. Ödediğimiz paraya göre hiç de fena sayılmayacak bir araba. Daha fazla param varsa 508'de showroomlarda hemen bunun yanında onu al git. Peki neler değişti 301'de? Onu söylesem Mesut abi. Derhal arkadaşlar. Önde neredeyse değişmeyen tek bir parça kalmadı. Kaput, ızgara, farlar, tampon, sis farları tamamen değişti. Hatta ön cam bile. Yani 301'de yapılan pansuman değil, tam anlamıyla bir operasyon. Mesela makyaj öncesi ünlü aslanımız kaputun üstüne şurada açılmış şöyle bir oyuk vardı. Bunun üstüne yerleştirilmişti. Şimdi gördüğünüz gibi ızgaranın tam ortasında biraz daha görünür hale gelmiş. Farlar diğer Peugeot modellerindeki gibi tamponla girintili bir form oluşturuyor. Ama 2008, 308 ve 3008'in farlarındaki gibi keskin girintiler değil. 508'deki far tasarımıyla benzerliği daha fazla. Dediğim gibi önde her şey değişti. Hangi parçaların nasıl değişime uğradığını uzun uzadıya anlatmayalım. Ama söylemeden geçmemem gereken bir ayrıntı var. Sis lambalarının üstünde bıçak ağzına benzer şuradaki girintiye yerleştirilmiş LED gündüz farları. Bu 301 için hem önemli bir yenilik hem de çok şık duruyor. Bakın.
Makyaj operasyonları yan cephede fazla bir şeyi değiştirmez. Bunda da bir değişiklik yok. Ama arkaya bir bakalım, arkada neler değişmiş. Önle kıyasladığımızda arkada da ciddi bir değişiklik yok aslında. Sadece stop lambalarının iç renkleri değişti. Beyazlı kırmızılı eski tasarım gitti. Daha koyu renklerin ve Peugeot'un yeni tasarım dili olan aslan pençesi efektinin hakim olduğu yeni stop lambaları geldi. Bu da yine büyük abi 508'e benzeme gayretinin bir parçası olsa gerek. Bana göre öncekinden çok daha iyi tabii. Bilenleriniz biliyordur ama arkadayken şu ayrıntıyı da anmadan geçmeyelim istiyorum arkadaşlar. Makyajla gelen yeni bir şey değil ama bilmeyenler için 301'in bagaj hacminden bahsetmek istiyorum. Bakalım şimdi. 301 ikiz kardeşi C-Elysée ile birlikte sınıfının en geniş bagaj hacmine sahip otomobillerden biri. VDA standartlarına göre 506 litre olan bagaj hacmi 640 litreye kadar çıkıyor. Arka koltuklar yatırıldığında bagajın kapasitesi 1000 litreye aşıyor. Peki içeride ne gibi değişiklikler var? Ona da içeri girip bakmak lazım değil mi? Hadi buyurun. Hah bak işte ben buna yenilik derim. İçeride en büyük yenilik 7 inç ekranlı dokunmatik multimedya sistemi. Android ve Apple CarPlay'i destekleyen sistem geri görüş kamera görüntülerini izleme, TomTom navigasyon gibi özellikler barındırıyor. Bağladığınız cep telefonunuzun içeriğini de ekrana getiriyor ve oradan kumanda edebiliyorsunuz. Üstelik tüm bunları sesli yanıt sistemiyle yapıyor. Kokpit tasarımı da büyük oranda değişmiş arkadaşlar. Şimdi ekranda makyaj öncesi 301'in iç mekanını da göreceksiniz. Yan yana kıyaslayalım. Eskiden dümdüz gelen ve torpidoya kadar inen koca bir blok halinde tek parça göğüs vardı. Şimdi yukarıda metal efekti, altta da yine orta konsoldan yandaki hava mazgalına kadar uzanan siyah piyano lake kaplı parçalar var. Klima kumandaları aynı yerde ve aynı biçimde durmaya devam ediyor. Direksiyonda ve gösterge panelinde de herhangi bir değişiklik yok. Yalnız gösterge panelinin kadranlarında küçük bir değişiklik var ve yol bilgisayarının ışığı da artık sarı değil beyaz. Değişmeyenler arasında bana en sevimsiz gelen cam kumandaları hala aynı yerinde, vitesin ön tarafında, sağında ve solunda duruyor. Oldukça da kullanışsız bir noktada. Kumandalara ulaşmak için hem eğilmek gerekiyor hem de araya vites girdiği için kullanması zor.
Tamam, ilk tasarımda maliyet düşürmek için böyle bir yönteme başvurulmasını anlıyoruz. Ama 301 artık rüştünü ispatladı. Çok sattı ve makyajla epeyce değişim geçirdiğini de görüyoruz. O kumandaları da olması gereken yere koysaydınız olmaz mıydı yani? Dacia'da maliyet nedeniyle işe öyle başlamıştı ama şimdiki modellerinde cam kumandalarını kapı içindeki doğru yere koydu. Peugeot bu konudaki eleştirileri duymamış olamaz. Demek ki değişimi yeni nesil 301'e bıraktı. Keşke şimdiden değiştirseydi de eleştiri yerine övgü alsaydı. 301'in motorlarında da önemli değişiklikler var ama onu size sürüş sırasında anlatacağım. Şimdi yola çıkma zamanı, haydi bismillah. 301 makyaj öncesinde 1.2 ve 1.6 VTI benzinli, yine 1.6 HDI dizel motorlarda satılıyordu. Şimdi motor hacimlerinde herhangi bir değişiklik yok ama güçlerinde önemli gelişmeler var. 1.2 benzinli motor VTI'den PureTech'e terfi etti. Bu sadece bir isim değişikliği değil tabii ki. Teknolojisi geliştiği için bu ismi aldı. Ödüllü de bir motor, yılın motoru ödülünü aldı ve 72 beygirden 82'ye çıktı gücü. 1.6 VTI benzinli motorda herhangi bir değişiklik yok ama 1.6 HDI dizel motorda değişiklik var biliyorsunuz. 92 beygirlik bir motordu ve şimdi hem 92 beygirlik devam ediyor hem de 100 beygirlik bir seçenek daha var. 100 beygirlik dizel motor seçeneği Türkiye'ye maalesef gelmiyor. Çünkü Euro 6 normunda bir motor ve maliyeti yüksek. Ben hatta Peugeot yetkililerine de sordum. Bu araç daha çok satardınız gibi geliyor, neden getirmediniz dedim. Euro 6 olduğu için daha pahalı dedi. Dolayısıyla bizim müşterilerimizin bunu tercih etmeyeceğini düşünüyoruz dedi. Tabii aynı zamanda da kullanım maliyeti de daha yüksek. Biliyorsunuz AdBlue sıvısı kullanılması gerekiyor Euro 6 motorlarda. Ondan dolayı da bakım maliyetleri ve kullanım maliyetleri de artacak diye onu getirmediklerini söylüyorlar. Belki tercih istek olursa o gelebilir. 1.6 benzinli motor da gelmiyor. Türkiye'ye 82 beygirlik 1.2 PureTech benzinli ve 92 beygirlik 1.6 HDI motorla geliyor. Her iki motorda da sadece 5 ileri kademeli düz vites kullanılıyor. Yani otomatik vites yok. Biz şu anda 92 beygirlik 1.6 HDI motorun götürdüğü 301'in direksiyonundayız. Bakalım neler bize anlatıyor, onlardan bahsedelim isterseniz biraz. Yola tutunma, sürüş konforu, fren gibi konularda 301'i ben ta başından beri Yeterli bulurum. Kendi sınıf şartlarında yeterli. Ama bir problemi var. O da fazla gürültülü bir araç. İçeriye çok fazla ses alıyor. Hem zemin sesi fazla duyuluyor, hem rüzgar sesi biraz hızlandığınızda hem de motor sesini bile duymaya başlıyorsunuz. Bunu da bir nebze azaltmışlar. Nasıl azaltmışlar? Kapı fitillerini değiştirmişler. Oralara çift katlı fitiller koymuşlar. O bir nebze düşmüş ama hala gürültü var mı diye soracak olursanız da herhalde siz de duyuyorsunuzdur. Maalesef var. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Sizin en çok merak edeceğiniz konuya, yani fiyatlara. Fiyatlar ne alemde? Bir de ona bakalım. Yeni 301 3 donanım seçeneğiyle sunuluyor. Access, Active ve Allure. 1.2 benzinli de sadece Access ve Active var. Diğerinde ise her 3 versiyonda bulunuyor. Peki fiyatlara bir bakalım. 1.2 benzininin fiyatı 58.900 liradan başlıyor ve 61.900 liraya kadar çıkıyor. Dizel motorlu seçeneklerse 68.900 liradan başlayıp 74.900 liraya kadar çıkıyor. Bu fiyatlara dikkat ettiniz mi? Şu anda oldukça iyi gibi görünüyor fiyatlar. Çünkü mesela Sembolün fiyatına bir bakın isterseniz. Sembol 72 binlerden başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. 301 ve ikiz kardeşi Citroen C-Elysée Türkiye'de markaları için başta da dediğim gibi can simidi modeller. Mesela Peugeot 2016 yılında Türkiye'de 36.563 adet araç satarak satış sıralamasında ilk ona girdi. Bunun 10.000 adedi hafif ticari, 25.000'den fazlasıysa binek otomobil. Bu 25.000 içinde 301'in payı ne kadar biliyor musunuz? Tam 12.000 adet. Yani neredeyse yarısı. Aynı şekilde Citroen'in toplam satışı 25.000 küsur. Bunun 17.000'i otomobil ve 13.500'e yakını C-Elysée. Düşünün, 301 olmasaydı Peugeot ne yapardı? Esas C-Elysée olmasaydı Citroen ne yapardı? Diplerde dolaşırdı, diplerde, diplerde. Neyse biz tekrar 301'e dönecek olursak zaten Peugeot için kurtarıcı pozisyonda olan otomobil yeni kıyafetiyle bakalım neler yapacak. Otomobilin tüketicilerden alacağı en büyük eleştiri ise yine cam kumandalarından olacak. Peki arkadaşlar, siz de fikrinizi belirtmek ister misiniz? Bu makyaj 301'e yaradı mı yoksa otomobilin havasını mı söndürdü? Bana soracak olursanız şunu derim. Daha ağır abi bir sedan oldu fakat dinamik görüntüsünü biraz kaybetti sanki. Ama bu aracı tercih edecek olanların dinamik ve sportif bir otomobil değil, sedan karakteri ağır basan, öne çıkan bir araba beklediklerinin altını çizmek gerek. 301 için şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.